TÜRSAB'ın başvurusu üzerine mahkeme Booking.com'un Türkiye faaliyetlerini durdurma kararı verdi. Bugün itibariyle operasyonlar durduruldu. Booking.com sitesine girip rezervasyon yapmaya çalışanlar şu anda Türkiye'den hiçbir tesise ulaşamıyor.
Türkiye yasalarını ihlal ederek böyle bir alana girdiği için biz meslek örgütü olarak üyelerimizin menfaatini korumak adına böyle bir davayı açtık.
Türkiye'nin ve dünyanın pek çok noktasında en uygun fiyat garantisiyle otel rezervasyonu yapılan online tatil sitesinin Türkiye'deki faaliyetleri TÜRSAB'ın açtığı dava sonucunda durduruldu. Nedeni ise haksız rekabetti.
Türkiye'de elde ettiği bu kazançlarla ilgili vergi vermediği için bir adım önde rekabet açısından baktığınızda. Diğer taraftan da Türkiye'nin ülke olarak burada bir vergi kaybı söz konusu.
Hollanda merkezli online otel rezervasyon servisi Booking.com tatilcilerin en çok tercih ettiği internet sitelerinden biriydi. Dünyanın her noktasındaki otellere rezervasyon imkanı sunuyordu. En düşük fiyat sloganını kullanıyordu.
Tüketiciye en uygun fiyat garantisi gibi bir enstrümanla gittiğiniz zaman bu işi yapan diğer yasal kuruluşların hiçbirisinin işini yapma imkanını elinden alıyorsunuz.
Online tatil sitesinden yurt içi tatil rezervasyonlarınızı artık yapamayacaksınız. Mesela Galata Kulesi'ni görmek isterseniz rezervasyon yapamıyorsunuz. Ancak ben Türkiye'de pek çok noktayı gördüm. Tatilimi Avrupa'da ya da yurt dışında herhangi bir ülkede yapmak istiyorum diyorsanız rezervasyon yaptırabileceksiniz.
Türkiye içerisinden girdiğinizde Türkiye'deki otelleri alamıyorsunuz ama yurt dışındaki otelleri alabiliyorsunuz. Aynı şekilde dünyanın neresinden olursa olsun yurt dışındakiler, turistler Türkiye'deki bu otelleri satın alabiliyorlar.
Booking.com'u Türkiye'de kullanan kişi sayısı Ocak ayında aylık bazda 1.806.349 kişi. Her bir ziyaretçi ortalama 16 otel görüntülüyor.
Online tatil sayfası ile ilgili alınan karar bugün itibariyle işleme girdi. Yurt içinde herhangi bir otel araması yaptığınızda herhangi bir rezervasyon bilgisine ulaşamıyorsunuz.
Bugüne kadar yapılan rezervasyonlarla ilgili bir iptal söz konusu olmayacağı açıklandı. Booking.com kararı temyize götürecek.
Türkiye'de bu konuda bir yasal düzenleme var ve Türkiye'de bu işi yapabilmeniz için Kültür ve Turizm Bakanlığı'ndan işletme belgesi almanız ve TÜRSAB üyesi olmanız gerekiyor.